Sudeciğim,
Efendim?
boyama mı yapıyorsun anneciğim burada?
Evet.
Kaç tane boyadın?
Şu an 2 tane oldu.
Mini Club'a geldin, hep boyama yaptın. Hiç buradaki oyuncaklarla oynamamışsın.
Evet şöyle. Evet çünkü ata yokken çok sıkılıyorum.
Ata gelmediği için mi oynamıyorsun?
Evet. Kırmızının da ucu yoktu.
Hoş geldin Ata.
Ata da mı oynayacak?
Ata da geldi.
O zaman ben de resmimi bitirince atayla oynayacağım. Ben oynamayacağım ki bir tek bakıyorum.
Ata havuza girecek Mesude, sana bakmaya geldi.
He.
Sen boyamanı bitir. Ata sen istiyorsan bir kere gel kay ben.
Ya.
Ata biraz oyuncaklarla oynayacakmış Sude. Bu ne Ata? At mı?
Evet.
Sallanan at. Ay burada çok güzel bir ağaç ev var, baksana. Gel ağaç eve gir bakalım. Ata Mert, ağaç eve girer misin? Bir bak bakalım neler var içinde.
Anne, burası tırmanma yeri, orası da kaydırak.
Neresi kaydırak?
Burası tırmanma yeri, burası kaydırak.
Ha, buradan giriyorsun. Buradan da kayıyor musun? O zaman çık kay bakalım, ben seni oradan çekeyim.
Bunun içinde çubuk var burada.
Ata kay bakalım nasıl geliyorsun.
Ama bunun içinde çubuk var.
Onları elleme anneciğim, gel. Ata Mert.
Bakayım nasıl.
Geç, ben seni buradan çekiyorum.
Mama.
Ay bu çok küçük kaydırakmış Ata. Gel biz büyük kaydırağa gidelim. Bebek kaydırağıymış o. Bu da sallanan köpekçik. Aa, burada şato var.
Bu da döndüren timsah.
Evet gel bak, burada bir tane şato var. Sen asker ol, şatoya saklan bence.
O şatonun tepesine çıkabiliyor musun Ata?
Evet.
Neredesin göremiyorum. Ata vay canına. <laughs> Hadi kapanıyormuş, çıkıyoruz, hadi kaç. Gel bakalım. Sude.
Benim resmim de bitti zaten.
Tamam hadi gidelim.